İnternette İngiltere Başbakanı'nın bir konvoyuna rastladım arkadaşlar. Çekmiş birileri koymuş. 3 tane motosiklet, 2 tane de siyah araba. Ve bu arabalar da Nuh gününden kalma filan araba. Yani tipine bakınca görüyorsun epey eski. Mutlaka onun manevi değeri vardır, maddi <laughs> değeri değil. Yani şimdi koca İngiltere Başbakanı da zaten cadde üstünde 10 numaralı bir evde oturur. Yani köşkü yoktur, sarayı yoktur. Kabiliyetsiz, beceriksizler. Diyeceksin ki Buckingham Sarayı var. Orada kraliçe durur. Ya Buckingham Sarayı bizim Topkapı Sarayı gibi. Ve Topkapı Sarayı'nda bizimkiler eğer ki güzel güzel dünya imparatoru olarak yaşasa dursaydı, tamam mı, ülkeyi işgal ettirmeselerdi, Birinci Dünya Savaşı'nda kaybetmeselerdi, şimdi Padişah Efendimiz, hani şu 2 gün önce evlenen kız var ya, onun dedesi babası orada yaşıyor olacaktı. Ne yapalım yani şimdi Topkapı Sarayı'nı yıkacak mıydık biz? Yıkmadık işte, biz de yıkmadık. Duruyor. Yani Buckingham Sarayı'ndaki kraliçeyi karıştırmayın. O süs. Başbakan 2 tane siyah otomobil ve 3 tane motosikletle konvoy oluşturup işe gidip geliyor veya bir yere gidiyor arkadaşlar. İsterseniz bakın internete.